Merhaba, ben Fimoto Servis Danışmanı Gazi. Bugün sizlere Fiat'ın uzatılmış garanti hizmeti hakkında bilgi vereceğim. Bu hizmet aracınızın mevcut garantisini uygun fiyatlarla uzatarak mekanik ve elektrik aksamını koruma altına almanızı sağlar. Ayrıca uzatılmış garanti süresi boyunca ücretsiz acil yol yardım hizmetlerinden de faydalanabilirsiniz. Uzatılmış garanti kapsamında yıl uzatma ve kilometre uzatma seçenekleri olarak iki farklı seçenek sunulmaktadır. Yıl uzatma seçenekleri artı bir yıl uzatma aracınızın garantisini 4. yıl veya 5. yıl 150 bin kilometreye kadar uzatabilirsiniz. İkinci yıl uzatma aracınızın garantisini 5. yıl 150 bin kilometreye kadar uzatabilirsiniz. Kilometre uzatma seçenekleri 50 bin kilometre uzatma Egea modeli için aracınızın garantisini 5. yıl 150 bin kilometreye kadar veya 6. yıl 100 bin kilometreye kadar uzatabilirsiniz. Diğer modeller için aracınızın garantisini 3. yıl 200 bin kilometreye kadar uzatabilirsiniz. Uzatılmış garanti hizmetini satın almak için Fimoto olarak sizlere destek vermekten memnuniyet duyarız. Ayrıca 444 22 55 numaralı Fiat müşteri hizmetlerine iletişime geçebilir veya Fiat Yol Arkadaşım uygulamasını cep telefonunuza indirerek online mağaza üzerinde de satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken önemli noktalar şunlardır. Uzatılmış garanti süresi satın alınan yıl veya kilometreden hangisi önce dolarsa sona erer. 5. yıl garanti uzatma seçeneği 4. yıl uzatılmış garanti mevcut araçlar için geçerlidir. Uzatılmış garanti, garanti süresi yıl kilometre limitleri içerisinde ve orijinallik puanı yani bakım puanı yeterli olan araçlara satılabilmektedir. Detaylı bilgi ve hizmet kapsamı için Fimoto yetkili servisimize başvurabilir veya 444 22 55 numaralı Fiat müşteri hizmetleri ile iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, uzatılmış garanti ile aracınızın gelecekteki olası arıza maliyetlerini düşürmek zorunda kalmaz ve ikinci el satışında da avantaj elde edebilirsiniz. Fimoto olarak aracınızın garantisini uzatmak ve sizlere en iyi hizmeti sunmak için buradayız.